That ain't fair.
T, baby, I'm just trying to tell you I care about you.
Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar Grand Theft Auto 5 maceramıza, Grand Theft Auto 5 maceramıza, Grand Theft Auto 5 maceramıza devam ediyoruz.
You care about yourself. I need someone real in my life. We wasted years on this bullshit and you still the same.
Eğer seriyi beğeniyorsanız,
I want a family. I need some security in my life.
videoları beğeniyorsanız beğen tuşuyla <laughs> beğenmeyi unutmayın.
Goodbye.
Ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız da önemli, yorum yapmayı da unutmayın. Evet, bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde tabii ki ben misyonlara devam etmeyi düşünüyorum ama size ilk önce misyonlara devam etmeden evvel bir şey göstermek istiyorum. O yüzden direkt olarak onu yapalım. Evet, onu yapalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu radyoyu bir kapatalım ve haritayı bir açalım. Bir dakika lan. Aa, bu niye böyle yaptı? Neyse. Tamam, güzel. Şimdi burası değil. Tam olarak şurası herhalde, değil mi? Evet, tam olarak burası arkadaşlar. Size bu oyunda, gerçi videonun başlığında yazarım ama Grand Theft Auto 5'in en hızlı ve en overall olarak en iyi arabasını göstereceğim. Fiyat performans değil de bildiğiniz en hızlı arabası. Çünkü şeyde normalde almaya kalksanız parayla 1 milyon dolar civarında. Grand Theft Auto 5'te 1 milyon dolar civarında. Ben ne yapacağım arkadaşlar? Gideceğim, o arabayı nasıl bedava alabileceğinizi göstereceğim. Bilmeyenler için tabi aramızda çok kurt arkadaşlar var. Çakal arkadaşlar var. Cin arkadaşlar var daha doğrusu. Çakal biraz şey kalabilir ama siz benim ne demek istediğimi anladınız. Aramızda cin arkadaşlar var, hemen çözmüşlerdir. Yani nerede olduğunu falan da. Hani bilmeyen arkadaşlar için ben de bir göstereyim diye böyle bir şey yapayım dedim. Ya bırak seni şimdi çalıntı şeyinden uğraşamayacağım. Arabanla ya da cüzdanla uğraşamayacağım. Ben daha büyük işler peşindeyim. O alttaki adama diyorum. Neyse. Devam edelim. Bu arada Grand Theft Auto 5'in görüntülerinde bir şey olmuş arkadaşlar. Bilmiyorum ama. Aa, Yok, biraz fazla geride kaldı. Trafiğe bak arkadaş. Özellikle oraya dolmuşlar ha. Burası değil miydi ya? Tekrar binelim. Ben zaten ne yapıyorsam. Şimdi bir dakika. Tabii ki diğer şeyde, diğer sokakta, yani şurada. Evet arkadaşlar, sonunda uğraşa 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 arabayı buldum. Hani tam olarak nerede ona da bakalım. Evet, tam olarak burada beliriyor arkadaşlar. Normalde şurayı gösteriyorlar hep. Başlangıçta doğru hatırlamışım. Burasıymış. Şeylerden baktım. Burayı gösteriyorlar sürekli ama ben burayı diye hatırlıyordum. Buraya baktığım zaman ilk başta yoktu biliyorsunuz. Ama belli zamanlarda geliyor. Bakalım saat kaç? Ona da bakalım. Saat sabahın 11'i. Yani oyun saatiyle sabahın 11'i. Ve arabamızı buradan alıyoruz arkadaşlar. Büyük bir ihtimal polis takılacak peşime. Evet. Adder'ı aldık arkadaşlar. Bu nedir? Orijinali bu arabanın Bugatti Veyron. Bugatti Veyron'un şeyi arkadaşlar bu.
Chains of Intimacy, The Love Story, erotic thriller.
Ya ve bununla hiç vakit kaybetmeden nereye gidiyoruz arkadaşlar? Hemen buraya dalıyoruz. Çekilin lan. Hemen bir şeye gidiyoruz. Nerede lan o? Headlights, Xenon. Xeon muydu? Xenon, Xeon ışıkları da koyalım. Bunun şeyi zaten özel arkadaşlar. Plakası. Avrupa plakası gibi bunun plakaları. Böyle olması lazım. Respray Primary Chrome diyoruz arkadaşlar ve Chrome'u şey yaptık. Secondary Color'u da Chrome diyelim.
Tamam arkadaşlar. Süspansiyona ihtiyaç var mı? Süspansiyon yapalım. Biraz daha aşağı indirelim arabayı. Yarış şeyi de yapalım. Turboyu da verelim. Pencereleri de light yapalım. Light smoke yapalım. Tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bugatti Veyron'umuz hazır. Yani daha doğrusu Adder. Fıstık gibi araba ya. Yeme de yanında et. Binme de git garajında dursun. Zaten ben de öyle yapacağım. Garaja sokacağım. Bir daha da kullanmayacağım yani. İşaretleyelim garajı. Öğüt öğüt. Bayağı da uzağız ya. Nasıl yapacağız onu? Yavaş yavaş. Bu şey arabası değil. Oyuncak araba değil. Dehşet bir şey oldu ya. Yavaş ulan. Oyundaki bana göre en iyi araba bu. Tabii ki nasıl tip lan? Ya ondan mı uğraşacağım ya? Arabamı kana buladığıma değmez. Hiç uğraşamayacağım yani. Tabii ki daha iyi olan arabalar olabilir. Kendi kendi çaplarında diyeyim. <laughs> Ama bence Grand Theft Auto'daki, Grand Theft Auto 5'teki en iyi araba bu arkadaşlar. Daha bunun full modifiye yaptığın ayıp ayıp. Full modifiye edilmiş hali kim bilir nasıl olur. Onu düşünüyorum. Sen yanda dur bakayım. Ahana yer aç. Gördüğünüz gibi Bugatti Veyron garajımızda. Biraz aşındı ama olsun. Garaja attık bebeği. Şimdi misyon yapabiliriz arkadaşlar. Çünkü bir yandan da ilerlemem gerekiyor. Bir önceki bölümde size sormuştum. Yan bölümleri de yapayım mı diye.
Yani bölümleri yapayım mı dedim. Siz de yap abi dediniz. Yan görevleri, işte böyle easter egg'leri, daha doğrusu sürpriz yumurtaları, gizli arabaları, gizli şeylerin hepsini tek tek göstereceğim arkadaşlar. Bu Bugatti Veyron'u, daha doğrusu oyundaki adıyla Veyron'u bulmak bayağı bir zor oldu. Yani bir yarım saatimi falan aldı. Oraya tekrar gittim, döndüm. Polislerle çatıştım, gittim, kendimi öldürdüm zaman geçsin diye. Bayağı bir uğraştım ama sonunda muradıma erdim. Başka bulmamı istediğiniz araba varsa arkadaşlar, bulamadığınız, oyunda olan ama bulamadığınız, bulmakta zorlandığınız, görmek istediğiniz arabalar falan varsa söyleyebilirsiniz. Onları da bulurum. Ayıpsınız. Şimdi bir dakika lan, şu Michael'ın yerini işaretleyeyim de. Haritayı da... Gerçi tamam ya, haritayı pek unutmamışım. Şuradan çıkacağız. Çekil lan. Buradan çıkacağız.
It's been way too long.
You an asshole, driver.
Aa, Bugatti Veyron'un içine bakmadık ya. Neyse şu misyonu yapayım da onun da içine bakarız. FPS mod gerçekten zor arkadaşlar. <laughs> Kolay bir şey değil. Gerçekten kolay bir şey değil. Bu kim lan? Bu kimin arabası?
Oh, fuck! This has got to stop happening to me.
I'm paying that turd $150 an hour to fuck my wife in my own bed?
O ne lan?
Hey, you! Stop him!
What's up, man?
Get out of my way.
Michael, calm down.
What the fuck is going on?
Nothing happened. It was a misunderstanding.
She fucked a prick in my bed.
You bullshitting me.
It wasn't like that.
Hayda.
Fuck it, I'm in. Let's roll. Let's get this motherfucker.
Just
Tamam hadi geliyorum hadi. Ulan karı. Ulan karı. Adamın başını belaya soktun ya. Adamın başını.
You okay, homie? What happened?
Çekil ulan.
Guy bounced my wife is what happened.
Which guy?
The guy I'm paying to teach her tennis.
Tennis coach? Oh, that's fucked up, man.
Lan tenis koçu, daha doğrusu tenis öğretmeni diyelim biz.
Rescue me, homie. You know, back in the hood, man, we gotta watch out for the mailman, dog.
Yeah, I'm a cuckold, a snob, and a fucking cliche.
Ulan genelde böyle tenis koçları falan filan götürüyor işi ya.
That's good, man. Oh, shit. Dude almost got away, man.
Gel ulan. Tamam lan. Takip ediyoruz işte, ne yapayım. Bir daha çarparsak gitti.
Fuck, man, I think we lost his ass.
He lives somewhere up in the canyon. We'll find him.
Değil mi? Buralarda bir yerde yaşıyordur. Yalnız oğlum ortama bak ya.
Where'd that slimy little white fucker go?
Böyle bir yerde yaşayacaksın ya. Cidden böyle bir yerde yaşayacaksın.
Okay, this is the turn.
Hey, he in one of these fucking houses.
Yeah, keep your eye out. That's his car, right there. Little prick's up there, look.
Oh, shit, Coach doing all right for himself.
Hey, asshole! He ran off before we could settle our debts!
Ne yapıyorsun sen lan orada?
Michael, bud! You got the wrong idea, man!
Hey, think the world owes him a living. There's a winch in the back of the truck. Tied a cable to one of those supports up there.
Ha.
You finna pull his deck down?
Hey, that prick pulled my marriage down.
Man, you really gonna be this fucking dramatic?
Yeah, whatever.
I told you I comped the session, bud!
Well, there were a lot of freaking sessions, bud. I'm thinking you were working on more than just her backhand.
La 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 la.
Mandy's backhand has come a long way, bro. But sometimes it's gotta get worse to get better.
Yeah, well, maybe I should come up there and practice my backhand. On your face!
Oh, bud, your negative energy is seriously bringing me down.
<laughs> Oh, I hope it is, bud.
We hooked up, man.
You come into my house, take my money, and nail my wife? Are you fucking kidding me?
I'm gonna stick up my hand and say that was uncool, bud.
O kim lan?
My bad. Seriously.
How fucking magnanimous! May I please offer you my applause? You fucking motherfucker!
Dude!
And we'll see how you like it when someone fucks with your shit!
Oh, hey, wait! You got the wrong idea, pal! Whoa! Fuck!
Binsene ulan arabaya.
Here we go! Ha ha! Let's see what happens!
Dude, you are probably crazy. <laughs> Oh, shit! You see this shit, dog? Push the pedal, huh?
Güle güle aptal.
Man, homie ain't rubbing outside tonight, dog.
Ha ha ha.
Come on, man, do it to him. Are you Serious, nigga?
<laughs> Ev gitti lan. Ev gitti ya lan.
Yeah! Fuck, come on!
Komple ev gitti.
Fuck, man, fuck.
Oh, we did it! Fuck his ass!
Yeah, fuck him. But was we really trying to pull that dude house off the fucking hill?
Hey, we were trying to teach him a fucking lesson.
Now that's an expensive bitch-ass lesson, man.
Maybe he'll keep it on the court and out of my wife.
<laughs>
Yeah, he not fucking no housewives after that, motherfucker.
Ya bu bölüme bayılıyordum ya. Bu bölüme bayılıyordum.
Hey, it's a service to the fucking community.
Vallahi billahi. Hakikaten çok harikaydı burası.
Mr. DeSanta, what the hell?
Telefon çalıyor.
That's not my house!
Bullshit.
Man, look the fuck out.
Oh, bro, I couldn't afford a place like that. I'm a tennis coach. I hit balls for a living. I was just hiding there.
Give me a phone!
Bunu alacak kadar zengin değilim diyor ben. Ben bir tenis hocasıyım, başka bir şey değilim diyor.
Green light! Martin Madrazo, give you green light!
Oh, I'm scared, lady. Just fucking terrified.
Hey, man, that's a mean-looking motherfucking essays right behind.
Ne yapacağız şimdi?
Oh, that was quick. All right, help me deal with this.
I'll try, man. Try.
Şimdi Michael'a geç diyor.
Ah, shit.
Push the pedal, man. We gotta move.
Where are we on this? Look the fuck out!
Hey, let's go. Let's leave them behind. You crab.
Come on, kid.
We got a book, man. Go.
Nasıl olacak ya?
How you doing, Frank?
İlk önce şu kameradan bir çıkayım.
Pedal, man. We gotta move. Oh, shit.
Motherfucker.
Ondan sonra
Hey, let's go. Let's leave them behind.
şuradan Michael'a geçeyim.
All right, all right.
This a misunderstanding, motherfucker.
Ice that motherfucker.
If these are Mark Madrazo's boys, man, it's a lot more where they came from.
Shit, man. Get rid of him.
Adamların arabası kurşun geçirmez midir nedir?
Got a book, man. Go. There you go.
Hey, hey!
Man, look the fuck out.
Sen bir öl. Başka gelen var mı?
I think we lost.
Okay, we go back to my house and think about this.
Wow. Shit. You did good.
Evet.
I mean, your aim's all over the place, but you were a help.
Burayı FPS modunda yapamıyoruz çünkü Franklin'in arkaya dönüp ateş etmesi lazım.
Thanks. I guess. Hey, don't get defensive. Go to a shooting range. Work on your aim. You'll do fine.
Oh, fuck, man. Shit, you good?
Fine as wine. Got a few knocks. You okay?
Ve oyunun ilk başında
Hey, you did good, kid.
Man, I'm cool, man.
Franklin'in şeyi çok kötüydü.
I mean, you.
Nişancılığı çok kötüydü.
Mentally?
Onu geliştiriyorduk bayağı.
Oh, man, I'm fucking excellent. My heart ain't pumped like that in years.
Hatırlıyorum.
Martin Madrazo is.
Ve tabii Martin
I've known worse.
He just handled a few low-ranking things.
Madrazo'yla burada kapışıyorduk.
We sit on it and see what happens.
Yani Martin Madrazo bizi neredeyse, neyse.
Kid, there's no use second guessing. Felt good.
Martin Madrazo.
And you know what? Or what?
Oğlum çok yavaş kullanıyor lan, ben
The shit I
Yeah? Taking some score?
geçeyim şuna da. Aa, bir çarpıyor bir de arkasına inat ediyor ya. Maalesef kapatmam <laughs> son zorundayım seni Doktor C. Harika bir parça ama maalesef kapatmak zorundayım. Lan.
Man, you been kind of reckless, homie.
Ya sus bir de şey yapma, <laughs> Allah Allah.
Ain't you looking?
Bakmıyordum arkadaşım. Tamam mı? Ben körüm.
Whew. Hey, thanks for the help out there today, kid. I had no idea it was gonna get that hot.
Arabanın geldiği hale bak.
Shit, pulling houses off the hillside sure has a weird way of fucking with people.
Yeah, well, I thought I was through with all that shit. I don't know what the hell's going on.
Oh, shit, I think we're about to find out.
Do you know who I am?
Evet, maalesef Martin Madrazo da geldi.
Do you know who I am? Do you?
No.
Do you? You?
I think so.
Good. I know who you are. I know what you are.
<laughs> Sen biliyor musun?
Who are you?
Sen biliyor musun?
Frank.
Evet.
License.
İyi. Benim ismim Franklin. Lisansını göreyim.
Now, Frank.
Bakayım.
Maybe help Mr. DeSanta here. Who am I?
I think Martin Madrazo.
O ne lan? Adamın nüfus kağıdını aldı.
Good boy. Now maybe give him a little of a background.
Man, Mr. Madrazo is a legitimate businessman who was wrongfully accused of running a Mexican-American gang and a narcotic ring, but the charges were dropped because of the witnesses came up missing.
Smart kid. Now, my turn.
Evet. Baya baya bir şeyden bahsediyoruz.
Got a question for you. What did you put an architecturally significant, modernist wonder home down the hillside in Vinewood Hills?
<laughs>
I thought the owner was banging my wife.
Well, that was a strange house for a tennis coach.
<sighs> I wasn't thinking straight.
Clearly.
Yeah.
Well, Natalia will need a hotel while you finance the rebuild, won't she?
Sure.
Good. And I'm guessing here that the rebuild will be somewhere in the 2.5 million range.
Of course.
Great.
That's nice.
Come on, man. Damn, you all right?
Güzel. Mafya babalarından bir tanesini
Never better.
So what now?
düşman etti kendine.
Looks like I'm gonna have to postpone my retirement.
Çok güzel bir şekilde.
Fuck. Oh, man, I'm mortgaged up to my eyeballs. Look, I only know one way to make money. I'm gonna have to give an old friend a call. Lester. I think he's in town somewhere. I'm gonna have to track him down. Just give me a little alone time, all right?
All right, dog. Fuck, man. Shit.
Hello. Is this still the number for Lester Crest?
Who's asking?
Who's asking?
Tabii ki Michael Lester'a
Who's asking?
You're awful cagey.
başvuruyor. 2 milyon dolar borçlu olduğu için.
<clears throat> Even for a dead man, Michael.
Ooh, you don't sound good, buddy.
<laughs> Tactful and charming even in death. Hey, come see me, old friend. I'm living in Los Santos, just like you. Murrieta Heights.
Whoa, whoa, wait.
Peki.
Hey, how do you... Hello? You fucker.
Arabamız buydu değil mi? Evet. Şimdi gidelim. Lester beni bul dedi. Yaşadığı yeri söyledi. Yaşadığı yerde şeyin yakınında. Bir yandan da doktorumuzu arıyoruz tabi.
Doc, hey.
Michael, I'm looking through my appointment book and I don't see your name.
Yeah, well, I'm more of a walk-in guy, Doc. You know that.
Walk-ins are more expensive, but I'm always happy to accommodate.
Of of of.
Sure, you'll accommodate me as long as I got money in my pocket, right? Hey, I'm in a bad way, Doc. I might come by soon.
Evet. Doktorla da buluşabiliriz bir yandan. Ama ben direkt olarak Lester'ın yanına gitmek istiyorum. Hatta dur ya. Tam olarak nerede o? Haha, yüzsüzlüğe bakar mısın? <laughs> Allah Allah. Tenis koşumu kaybettim. Uzun bir süre tenis oynayamayacağıma göre diyor. Bileğimi geliştirecek birilerine ihtiyacım var diyor. Vay ulan. İyi. O da iyi vallahi la. Vallahi. O da iyi. Lester nerede lan tam olarak? Buradan yukarı çıkacağız. Dur arkadaşım dur, çarpacaksın şimdi bana. Ha? Yok abla yok. İstemiyorum. Başlarım şeye de bilmem neye de lan. Bana ne ailevi problemlerden şey daha doğrusu. Git, git polise şey yap, bildir. Ben ne karışırım ya? Ne oluyor la orada? Abi ne yapıyorsunuz siz burada ya? Ben geldim.
Fuck you, Lester.
Bak bak, iyi bak, iyi bak.
You gonna let me in or what?
Give me a minute.
<laughs> Açtın mı lan kapıyı?
I was wondering when you'd show up.
I was dead.
Onlar ne lan?
Praise be. Guess you